Günaydınlar dostlar. Bu videomuzda enerji ve elektrik sektöründeki olan hisselerin geçen hafta ve son bir aydaki performanslarına bakarak en düşük oranlardan cezbedici olanlar var mı? Onları belirlemeye çalışacağız arkadaşlar. İnşallah faydalı olur diye söylüyorum videomuzu. Baktığımız zaman arkadaşlar ilk önce haftalık olarak en çok değer kaybedenler CV Enerji, Aydem, Hun Yenilenebilir Enerji, Kartal, Zedur ve Çan 2 arkadaşlar. 2, 4, 6 tanesine hızlıca bakış yapalım. Haftalık olarak baktığımız zaman bir de aylık olarak arkadaşlar Aksu Enerji, Çan 2, Hun Yenilenebilir, Kartal, Ak Enerji ve Aksa'ya da bir hızlıca bakmaya çalışalım. Grafiklerinde neler anlatıyor bize bir baktığımızda hangileri cezbedebilir diye bakalım. İlk önce haftalık olarak karşılaşma CV Enerji Mühendisliğe bakalım. CVM bizim için neler ifade ediyor? Şimdi hemen şöyle CVN'e baktığımız zaman arkadaşlar CVN'de bir defa bakın güzel bir bant aralığında giderken hissede bir alt banda mavi trend bandına yaklaşım söz konusu. 310 lira arkadaşlar bizim için şu aşama toplanılacak bölge ki kapanış şu anda 322 ile kapanmış. CV Enerji arkadaşlar şu aşamada kısmen de benim alabileceğim hisse tarzında bir durumu söz konusu olmaya başladı. Çünkü alt trend bandına yaklaşmaya başladı ve düşerken arkadaşlar fiyat düşerken ortalama hacmin düşmesi de benim için biraz avantaj olarak karşımda duruyor. İkincisine baktığımız zaman Aydem Enerji'ye bakalım. Aydem Enerji bizim için ne diyor? Hemen kısa kodunu yazalım arkadaşlar Aydem diye. Aydem Enerji'de son bir haftada en çok düşen ikinci hissemiz CV Enerji 9,22, Aydem'de 8,43'e düşmüş arkadaşlar. Aydem'e baktığımız zaman arkadaşlar Aydem'de alınabilecek kıvama geliyor aslında. Neden onu söyleyeyim. İki tane desteğimiz vardı ama burada ana desteğimiz şöyle diyelim. Şu yeşil arkadaşlar Ichimoku bulutu. Bu yeşil Ichimoku bulutunun bugünkü değeri 15.87 ve alt fiyat desteğimize hemen hemen yakın. Onu da söylemekte fayda var. Buradan arkadaşlar hisse bir ihtimal toparlanıp ki ama tabii ne diyeceğiz, hacimli bir toparlanma olması gerekiyor. Bakın fiyat düşerken arkadaşlar burada hacim düşmüş, o çok iyi bizim için. Bir ihtimal aşağıda arkadaşlar 5 15.72 civarında toparlanıp tekrar yukarı doğru gitme arzusu taşıyabilir. Bu hisseler arkadaşlar şu aşamada alınma kıvamına geliyormuş gibi gözüküyor sanki. Aydem'den sonra Huner'e bakalım. Huner nedir ne değildir diye. Aslında iki tane enerji hissemiz de Aydem'de CV Enerji arkadaşlar alım yerlerine yaklaşıyor. Bakın Hun Yenilenebilir Enerji de arkadaşlar benzer pozisyon. Burada da 8.67'ye kadar geri çekilmeler gayet güzel bir düzeltme sayılabilecek bir durum. Hacim zaten fiyat düşerken hacimin de düşmesi bizim için biraz daha iyi gibi gözüküyor. Hun Yenilenebilir Enerji de arkadaşlar şu aşamada alım pozisyonuna yavaş yavaş gelmeye başlamış gibi duruyor. Kartal Yenilenebilir Enerji'ye baktığımız zaman Kartal ne diyor bize arkadaşlar? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım.
Kartal Yenilenebilir Enerji'de bakın arkadaşlar. Bu da evet ilk desteği kırdı aşağıda. 23.44 desteği var. Aynı zamanda bakın Ichimoku bulutunun arkadaşlar alt dalında şu yeşil bulutun içine girme yerine bugün itibariyle 23 nokta tam 23 arkadaşlar, pardon 23 daha da aşağıda 22.89 ama fiyat desteğimize 23.44. Buralara kadar gevşemesi gayet doğal. Bunun tabi altında düşmesi bizim için sıkıntı. Güzel olan bir taraf hacime bakalım. Hacim bizim için ne diyor bakın arkadaşlar. Tepe noktasındaki ortalama hacim 2 milyon 900 bin lotken fiyat aşağı düşerken hacim 1 milyon 600'e düşmüş. Bu da olumlu, fiyat düşerken ortalama hacmin düşmesi bizim için gayet olumlu. Bu da arkadaşlar yarın öbür gün toparlanıp yani fiyat olarak toparlanıp aynı zamanda hisse olarak da toplanabilecek bir hisse diye düşünebiliyorum arkadaşlar. Ve Kartal'dan sonra Zedur'a bakalım. Sonra Çan 2'ye bakalım. Çan 2'de ve Zedur'a baktıktan sonra aylık olarak hisselere değerlendim. Arkadaşlar Zedur'da açıkçası benim girebileceğim bir hisse tarzı değil ve aşağıda ciddi anlamda bir boşluğu var. Yani fiyatsal anlamda boşluğu var. Destek olarak da elimizin altında şu aşamada 69.82 desteğimiz var ama tabi buraya kadar doldurur mu doldurmaz mı? Çünkü çıkış çok hızlı oldu. Bunun gelişi de arkadaşlar bir toparlanma için biraz daha yatayda sürtünmesi lazım. Yani şu aşama benim tasvip ettiğim bir hisse değil arkadaşlar. Benim alabileceğim bir hisse değil. Onu da söyleyeyim. Zedur'dan sonra Çan 2'ye bakalım. Çan 2 arkadaşlar toparlanma sürecindeydi ama son aşaması nedir ne değildir. Onu da bir kontrol edelim. Çan 2'de arkadaşlar evet yani fiyat düşerken ortalama hacim düşmesi bizim için iyi. En kötü ihtimalle 15.95'e kadar yapılacak hareketler düzeltmenin olarak nitelendirilebilir ama 15.95'in altı bizi biraz sıkıntıya sokabilir. Hacim geldiğinde arkadaşlar 22.79'a kadar bir dayanması söz konusu olabilir. Yani orta ve uzun vade için iyi bir hisse ama kısa vade için çok fazla bir şey göstermiyor şu aşamada arkadaşlar. Onu da söylemekte fayda var diyelim. Ve gelelim aylık hisselerimize arkadaşlar. Aylıkta en kötü Aksu Enerji'ye bakalım arkadaşlar. Aksu Enerji de bizim için ne diyor? Aylıkta son bir aydır en kötü olan hisse %38 değer kaybıydı sanki. Evet, %38,5 bir değer kaybı. Arkadaşlar bu hissenin bir toparlanma süreci var mı? Aşağıda şurada 25.52 desteğine kadar bir geri çekilme var. Bu da alabileceğim şu aşamada bir hisse değil. Çünkü yatayda hala artık arkadaşlar bir dip çalışması yaptığını çok net göremiyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. En azından bir durulma olsaydı bir şeyler olurdu. Çünkü çok ciddi bir düşerken çok ciddi bir hacim var. Ve bu hacim arkadaşlar yani yedirecekler gibi de duruyor hala gördüğüm kadarıyla. Toparlanma sürecini geciktiriyor bu düşerkenki ciddi bir hacim olması. Onun dışında Çan 2'yi az önce değerlendirdik arkadaşlar. O ayda aylık olarak da eksi 16,82 bir değer kaybı var. Bunun yenilenebilir enerjiyi değerlendirdik. Eksi 2,65. Kartal yenilenebilir enerji değerlendirdik. Eksi 1,05. Hayırlı olsun arkadaşlar. Diyelim çoğu enerji sektörü işte bir hangisi bir Aksu Enerji ile diğeri de arkadaşlar hemen şurada onu da söyleyelim. Zedur Enerji dışındaki bu en çok düşen hisseler biraz gelecek vaat ediyor gibi gözüküyor. Çante arkadaşlar orta ve uzun vade, diğerleri biraz daha kısa vade olarak da yukarı yönlü bir hareket gözlemleyebiliriz diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Bunların hiçbiri al tut sat tavsiyesi kesinlikle ve kesinlikle değildir. İyi akşamlar.